Herkese merhaba arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi Skoda'dayım. Aralık ayı biliyorsunuz kampanyalar ayı. Skoda'da Aralık kampanyasını açıkladı ve özellikle Superb ve Octavia'da güzel bir indirim var. Olmayan arabalara indirim yapıyorlar diyorsunuz, kızıyorsunuz ama şu an bayinin elinde bu araçlar var arkadaşlar. Ve fiyatlarından bahsedeceğim size. Geçen aylara göre bu fiyatlar iddialı denebilecek seviyelerde düştü. Aralık ayı kampanyası başladı. Arkamda Fabia var. Fabia'dan başlayayım ve yavaş yavaş fiyatlar yükselsin ve size bütün kampanya detaylarını anlatacağım. Geçen ayki fiyatlar burada ve pazarlıklı bu ayki fiyatlar da elimde, sizler için bunları aldım. Sizden tek ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız, kanalıma abone değilseniz de abone olmanız. O zaman detaylara başlayalım. Bu arada Nadir Araçlar'da benim Instagram adresim. Hadi başlayalım. Geçen aylarda Fabia'nın Monte Carlo donanım paketlisi de geliyordu ama bu ay Monte Carlo'yu bulamayacağız. Ne var? Premium var arkadaşlar. Premium paket geçen ayki fiyatı bir milyon altı yüz otuz sekiz bin liraymış. Bu ayki fiyatı bir milyon altı yüz elli beş bin liraya geliyor. Skoda Fabia bir sıfır turbo benzinli yedi ileri çift kavramalı şanzımanla beraber geliyor. Mesela kardeşi Polo'dan farklı olarak hem motor gücü daha fazla, yüz on altı beygir, artı arkalarda da disk frenlerle beraber geliyor arkadaşlar. Şöyle iç detaylarını biraz göstereyim size. Bu araçta tabii ki metalik boya farkı da var. Aslında geçen aya göre neredeyse aynı fiyat diyebiliriz. Daha önceki opak renkli bir fiyattı. Bakın otomatik şanzıman, şuralar kumaş kaplamalar var. İçinin detayları da bu şekilde. Şöyle ön tarafını da size bir göstereyim. Fabia'nın detayları. Monte Carlo donanım yok. Geçen ay bir milyon dokuz yüz on beş bin liradan satılmış Monte Carlo ama dedim ki bu ay yok. Premium paketlisini bayide bulabilirsiniz. Mesela şu karşımdaki araç boşta şu anda. Buna sahip olabilirsiniz. bir milyon altı yüz elli beş bin lira fiyatı var arkadaşlar. Biraz da Scala'dan bahsedeyim size. Scala'da iki farklı motor seçeneği var. İki farklı da donanım seçeneği geliyor. Elite ve Monte Carlo. Monte Carlo bir nokta beş litre yüz elli beygirlik daha sportif versiyon, hem daha güçlü. Elite paket ise bir nokta sıfırlık daha mütevazi. Monte Carlo donanımı da yine bu ay içerisinde bayide olacakmış. bir sıfır turbo benzinli bir Elite pakette Scala'ya sahip olmak isterseniz geçen ay bir milyon yedi yüz altmış bin liralık bir fiyat ödemeniz gerekiyordu. Bu ayda bir değişiklik olmamış, yine bir milyon yedi yüz altmış bin lira. Monte Carlo olan versiyonunda geçen ay kampanya vardı. Ayın aracı hatta Scala'yı seçmiştik arkadaşlar o videoda. Bu ay biraz fiyatta yükselme olmuş. bir milyon dokuz yüz doksan bin liraydı geçen ayki fiyatı. iki milyon seksen sekiz bin liraya gelmiş Scala Monte Carlo. Tabi Monte Carlo'da beygir gücü de artıyor. bir nokta beş litrelik yüz elli beygirlik motor geliyor.
Elit pakette bir sıfırlık turbo benzinli Fabia'da ve Kamiq'te kullanılan motorla beraber geliyor. Her iki motorda yedi ileri çift kavramalı D S G şanzımanla satın alıyorsunuz. Şöyle içini de göstereyim. Biraz Fabia'ya benzer bir tasarım var. Kamiq'te iki farklı donanım seçeneği var. Elite ve Premium olmak üzere. Karşımızdaki araç Elite olan versiyonu arkadaşlar. Yani en uygun versiyonu. Geçen ay bu araç yoktu bayilerde. Artık bu araç tekrar gelmeye başladı. Geçen ay Premium paketlisini görüyorduk bayilerde. Mesela geçen ayki Premium fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış beş bin lira civarındaymış. Bu ayki fiyatı Premium'un bir milyon sekiz yüz doksan beş bin lira. Burada bir fiyat artışı olmuş. Elit paketli mesela karşımızdaki aracın fiyatı bir milyon yedi yüz altmış yedi bin liraya. Geçen ay bunun için fiyat vermemiştim araç olmadığı için. Ama bu ay araç var bayide bir milyon yedi yüz altmış yedi bin liraya bu araca sahip olabilirsiniz. Bunun da daha detaylı bir videosu kanalımda mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz detayları. Tekrar fiyatlarını söyleyeyim size. Kamiq Elite paket karşımızdaki araç bir milyon yedi yüz altmış yedi bin lira. Premium paketini almak isterseniz de bir milyon sekiz yüz doksan beş bin lira. Diğer donanım seçenekleri bu ay içerisinde bayilere gelmeyecekmiş arkadaşlar. Kocaeli Keleşler Otomotiv'deyim. Skoda bayisi. Bakın iletişim bilgileri de burada. Alt tarafa açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da kendilerine ulaşabilirsiniz. Hemen bir beden daha büyüyelim. Yavaş yavaş. Burada ne var? Karoq var. İki farklı donanım seçeneği geliyor. Mesela Prestige ve Sportline olmak üzere donanım seçenekleri bayide bulabilirsiniz. Karşımızdaki araç Prestige donanım paketine sahip. Daha sportif bir görüntüye sahip isterseniz Sportline paketini alabiliyorsunuz. Geçen ayki fiyatından bahsedeyim size. Prestige donanımlısı iki milyon yedi yüz seksen bin liraymış. Bu ayda herhangi bir değişiklik olmamış. Yine iki milyon yedi yüz seksen bin lira. Karoq Sportline'ın fiyatına bakayım. Geçen ay araç yokmuş arkadaşlar. Bu ay gelmiş. Onun fiyatı da iki milyon dokuz yüz bin liraya gelmiş. Prestige paketinin ise karşımızdaki aracın ise iki milyon yedi yüz seksen bin liralık bir fiyata sahip arkadaşlar. Şöyle elektrikli bagaj geliyor. Bunda bir nokta beş litrelik yüz elli beygirlik motor var. İçini göstereyim. Cam tavan standart halde. Bakın perdeyle kapatılmış. Yine yedi ileri D S G şanzıman bu araçta var. Şunu da göstereyim içini. Şöyle parçalı deri koltuklarla beraber geliyor. Tam dijital ekran var bu araçta. Detayları bu şekilde arkadaşlar. Kredi kampanyası var. beş yüz bin T L altı ay sıfır faizli krediden yararlanabiliyorsunuz. Bu ay Octavia ve Superb'de güzel bir indirim var. Onun detaylarından bahsedeceğim. Ayın aracı ikisini seçebiliriz. Bakalım bana katılacak mısınız? Hemen fiyatlarından bahsedeyim. Geçen ay Octavia Elite'de güzel bir indirim vardı. iki milyon yüz seksen iki bin liradan bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liraya düşüyordu. Premium paketlisi iki milyon yedi yüz bin seviyelerinde satılıyordu. Bir üst Ö T V dilimine giriyordu. Artık Arkadaşlar daha dolu olan Premium'da kampanya başlamış. Bir alt Ö T V dilimine gelmiş. Elit paketlisi bu ay yok. Yani bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liralık araç bu ay yok arkadaşlar bayilerde. Onun yerine premium paket iki milyon yedi yüz bin iki milyon sekiz yüz bin bandında satılırken bir alt Ö T V dilimi olan iki milyon üç yüz seksen bin liraya bu araca sahip olabilirsiniz. Yani karşımdaki araca iki milyon üç yüz seksen bin liraya alabiliyorsunuz. Burada neredeyse üç yüz elli bin liralık bir indirim uygulanmış durumda. Şöyle biraz içine bakalım. Hatta bu araç da satılmış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bakın iki milyon dokuz yüz otuz iki bin liralık bir liste fiyatı var. Bu ay liste fiyatı da yükselmiş. bir beş yüz elli beygirlik olan versiyon hafif hibrit motor E T S I olarak geçiyor ve yedi ileri D S G şanzımanla beraber geliyor. Bunun fiyatı iki milyon üç yüz seksen bin lira. Tasarımı da gördüğünüz gibi bu şekilde farklı bir kumaş koltuklar var. Yarı deri, şöyle parçalı deri şuralar. Manuel ayarlı premium paket. Bakın için detayları. Arka tarafı da biraz göstereyim size. Octavia premium paket iki milyon üç yüz seksen bin lira. Şöyle iç detayları. Bagajı da göstereyim son olarak. Daha sonrasında Superb'e geçeceğim. Bakalım elektrikli bagaj bu donanımda yok ama devasa bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Biraz daha dolu olsun isterseniz elit paket biliyorsunuz daha boş bir araçtı. Bu ona göre daha dolu. Mesela bunda on yedi jantlarla beraber geliyor. Elit paket on altı jantlarla beraber geliyordu. Farklılıklar var. Kampanyalı diğer araç ise Superb Premium paket. Prestige donanım paketinde biraz fiyat yukarı gitmiş. Ama başlangıç seçeneği olan Premium'da aşağı doğru bir iniş olmuş arkadaşlar. İkisinin fiyatından da bahsedeceğim. Prestige pahalananı söyleyeyim ilk önce. üç milyon üç yüz bin liralık bir fiyatı varmış. Prestige paket üç milyon beş yüz seksen bin liraya gelmiş. Prestige paket hemen şurada. O araç da var. Şöyle bakın, orada daha farklı led aydınlatmalı far grubu var. Burada daha standart basic ledlerle beraber geliyor. Ama burada fiyat geriye doğru gelmiş arkadaşlar. Premium paketli geçen ay mesela iki milyon dokuz yüz elli bin liraymış. Bu ayki fiyatı iki milyon sekiz yüz yetmiş beş bin lira. Yani yetmiş beş bin liralık bir indirim olmuş. Artı bunda yine kredi kampanyası var. Tüzel kişiler tabii iki milyon üzerinde olduğu için bu araç tüzel kişiler bu kampanyadan yararlanabiliyor. beş yüz bin T L altı ay sıfır faizden bir kredi çekebiliyorsunuz. Biraz size bu aracın detaylarını göstereyim. Konsolda vitesi yok. Direksiyonun arkasına yerleştirilmiş durumda. Hemen şurada daha küçük bir ekran var. Burada sekiz inç büyüklüğünde on nokta yirmi beş inçlik bir gösterge ekranı var. Koltuklar böyle çok otantik bir görüntüye sahip. Yanlarda kumaş olarak geliyor. Bakın iç detayları. Öyle kumaş koltuklar gelmiş. Farklı bir kırçıllı bir koltuğa sahip. Çok hoş bir görüntü var yani böyle. Bilmiyorum, bir hoşuma gitti arkadaşlar. Siz Düşüncenizi tabii ki yazın. Tabii elektrikli bagaj bu araçta yok ama <laughs> devasa bir bagaj var. Yani şuraya bakın. İki oda bir salon gibi resmen. Kodiaq'ın burada en dolu olan versiyonu var. Sportline versiyonu. İki farklı donanım seçeneği geliyor. Bu ay gelecekmiş bayinin eline. Prestige ve Sportline olmak üzere bu araçta satılmış bu arada. Geçen aylarda üç milyon dokuz yüz yetmiş beş bin liraya kadar veriliyormuş. Bu ayda fiyatta bir değişiklik yok. Yine üç milyon dokuz yüz yetmiş beş bin liraya bu araca sahip olabiliyorsunuz. Sportline versiyonunu. Kodiaq'ın Prestige'in de güzel bir indirim var arkadaşlar. Onu da üç milyon yedi yüz elli bin liraya kadar sahip olabiliyorsunuz. Geçen aya göre biraz fiyatı düşmüş durumda. Sportline olan versiyonu da gerçekten Sportline yani. Şekil şemal olarak daha farklı, daha çok daha sportif görünüyor. Alışımlı jantlar olsun. Bakın detayları. Çok hoş görünüyor bu alttaki ek parçalar. Bu araca bayağı bir hareket kazandırıyor. Yolcu tarafında da yine hafızalı koltuklarla beraber geliyor. İç tasarım da bayağı bir premium görünüyor. Gelelim elektriklilere. Karşımızda bir Elroq var. Prestige paketle beraber geliyor. Mesela bu aracın geçen ayki fiyatı da iki milyon iki yüz bin seviyesindeymiş. Bunda da bir indirim var. iki milyon yüz bin T L arkadaşlar. Bu araca sahip olabilirsiniz. altmışlık olan versiyonu. Şöyle içini biraz da size göstereyim. Böyle bir iç tasarıma sahip, tamamen deri koltuklarla beraber geliyor ama elektrikli değil. Bu araçta cam tavan yok. Bagajı da göstereyim. Sonra içine geçelim. İçin detaylarını verirken ben size Enyaq tarafında fiyatlandırmayı anlatacağım. Elektrikli bagaj geliyor. Bu araçta altmışlık olan versiyon. Söylediğim gibi geçen ay iki milyon iki yüz bin liraydı fiyatı. Bu ay iki milyon yüz bin T L'ye bu araca sahip olabiliyorsunuz. Bu araçta en sevdiğim şeyler bakın balkon tipli bir burada saklama alanı var. Hemen kablolar için buraya yer yapılmış. Yani şu fazlalıkları bile saklayabileceğiniz rahat rahat bir alanlar yapılmış. Bakın burada da yine balkonlar var. Yedek lastik yine geliyor mu gelmiyor arkadaşlar. Sadece Skoda'da elektriklilerde yedek lastik yok. Lastik tamir kitiyle beraber geliyor. İçine geçelim. Diğer elektriklilerden ben size bahsedeyim. Ayağım benim her zaman uğurludur. Hangi bayiye girsem girerken boştu. Şimdi bayağı bir müşteri doldu. Dediğim gibi bayiler çağırın. Bak ayağım uğurludur. Birazdan da bu araçlarda satılmış olur. Az önce zaten arkadaş da fiyatları alırken telefon geldi. Bizim videoyu seyretmiş bir arkadaş. Videodan bu bayinin numarasını alıp aramış. O da tam üzerine denk geldi. Benim için de beni de mutlu etti bu arada. Herhangi bir bayide bir e, ücretli içerik değil arkadaşlar. Tamamen sizin için bu videoları çekiyorum. Siz bilgilenin. İşte daha erkenden e, daha uygun fiyatlı araçlara sahip olun istiyorum. Onun için bu videoları çekiyoruz. Tabii ki daha fazla kişiye önüne çıkması için bu videoyu beğenmeniz lazım. Tabii kanalıma abone değilseniz de abone olmanız gerekiyor ki daha fazla kitleye ulaşabilelim. Enyaq tarafına gelirsek Enyaq'ta normal Enyaq gelmiyor. Enyaq Coupe geliyor. Onun fiyatında Geçen ayki fiyatını hemen bulayım ben burada. Enyaq Coupe'nin geçen ay fiyatı iki milyon dört yüz seksen beş bin liraymış. altmışlığı geçen ay gelmiyormuş mesela, seksenliği varmış. Bu ay altmışlığı gelmiş. Geçen ay seksenliği üç milyon üç yüz elli bin liraymış. Ama bu ayda seksenliği yok. Mesela e, altmışlığı gelmiş. Onun fiyatı da iki milyon dört yüz seksen beş bin lira arkadaşlar. Yani aradığımız araç gelmiş. Tam Ö T V limitinde iki milyon dört yüz seksen beş bin lira Enyaq Coupe'ye de bu ay sahip olabilirsiniz. Sadece Superb ve Karoq'ta bir kredi kampanyası var. Yani sıfır faizli kredi kampanyası var. Zaten videolarımda kredi kampanyası var diyorsam sıfır faizdir. Zaten vadeli kredi kampanyasını söylemeye gerek yok. İsteyen istediği yerden bunu bir şekilde temin edebilir arkadaşlar. Bence ayın aracı olarak Skoda'da Octavia ve Superb'i seçebiliriz. Octavia'nın premium donanım paketlisi hem dolu olan versiyonu iki milyon üç yüz seksen bin liraya düşmüş. Geçen ay iki yedi yüzlerdeydi. Superb tarafında ise premium donanımlısı yine iki milyon sekiz yüz yetmiş beş bin lira. O da üç milyon T L'nin üzerindeydi. Premium pardon iki milyon dokuz yüz elli bin liraymış geçen ayki fiyatı. Onda da bir indirim olmuş arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi alt tarafa yazın. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.